Amatör bir testiyle beraberiz. bir ve ikinci soruları buradaki metne göre cevaplandıracağız. Burada Ziba Dudu Müştak Bey, Ziba Dudu Müştak Bey e, var. Bir kere burada hani Ziba Dudu, Müştak Bey bunlar hangi tiyatro metninin e, kahramanlarıydı? E, bizim açımızdan da edebiyat tarihimiz açısından da çok önemli. Şair Evlenmesi adlı Şinasi'nin biliyorsun komedi türündeki ve yazılmış ilk tiyatro eseriydi. Edebiyatımızda ondan alınmıştı. Burada konuşuluyor. E, diyalog şeklinde konuşmuşlar ve metin bu şekilde ilerliyor. Şimdi baktığımızda oyuncuların hareketleri bak şurada parantez içerisinde zaten veriliyor. Öyleyse A şıkkı doğru. Anlatım diyalog biçiminde zaten Müştak Bey, Dudu, Ziba Dudu, Müştak Bey sürekli konuşuyorlar. Diyalog tekniğine yer verilmiştir. Kahramanlar soylu kişilerden seçilmiştir. Olmaz. Bu zaten bir komedi. Komedide zaten soylu kişiler olmazdı. Cevap hangisi? Ceyhan. Zaman ve mekan unsurları zaten belirgin değildir. Bu kadar kısa bir şey de belli olmaz. Mensur biçiminde yazılmıştır ifadesi de doğrudur. Evet. Şimdi diyor ki ikinci sorumuzda söz öbeğinin anlamı burada. Hayır, sevincimden bayılmıyorum, kederimden yüreğime iniyor. Yüreğine inmek demek kederimden dediğine göre üzülmek anlamındadır. Onunla ne zaman ders çalışmaya otursam mutlaka bir şeye kızardı. Burada kızmak olmaz. Çocuğun birdenbire ortadan kaybolması hepimizi fazlasıyla üzdü. Yüreğine indi. Cevap hangisi? Bursa. Geldik üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü e, sorumuza baktığımızda trajedi ve komedinin karşılaştırdığı bu tablodaki numaralı cümlelerin hangisine yanlışlık yapılmıştır diyor. Trajedi konularını soylu kişilerin yaşamından alınır. Doğru. Günlük yaşamdan alınır. Komedi doğru. Trajedi üç birlik kuralına uyulur. Doğru. Komedi üç birlik kuralına uyulmaz demiş ama komedide de yine üç birlik kuralı vardır. Onun için iki numaralı ifade yanlıştır. Diyalog ve koro bölümleri ikisinde de var. Birinde seçkinlik söz konusu üslupta, diğerinde seçkinlik aranmaz. Ee, birisinin en önemli temsilcileri Aeschylus, Euripides, Sofokles, diğerinki de Aristofanes'tir. Bunlar doğru bilgilerdir. Geldim dördüncü soruya. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdaki terimlerden hangisinin açıklaması yoktur demiş. Evet, sahne arkası dediğimizde sahne arkası nedir? Kulistir. Tiyatroda yazılı metin senaryodur tabii ki. Sonu kötü biten olay trajik. Oyuncularla sözleri hatırlatan kişi suflör. Sahnedeki kişinin söyledikleri uzun sözler tirat. Reji yok. Reji yönetmen demektir. Oyunu sahneye koymak demektir. Buna göre öğrencilerden hangisi hatalı bilgi vermiştir diyor beşinci soruda. Levent öğretmen sınıfta dram türünün özelliklerini anlattıktan sonra öğrencilerden özelliklerini tekrar etmelerini istedi. Deniz hem acıklı hem gülünç olaylar anlatılır. Deniz doğru söyledi. Hamza manzum ya da mensur biçimde yazılır. Hamza'nın ifadesi de doğru. Kerem olaylar tarihten ya da günlük yaşamdan alınabilir. Kerem de doğru söyledi. Azra üç birlik kuralına uyma zorunluluğu yoktur. Azra da doğru söyledi dram türü açısından. Nisa aralıksız oynanan beş perdeden oluşur yorumlarını yaptı. Hayır, aralıksız oynanan beş perde olmaz. Zaten beş perde kuralı dramlarda yoktur. Öyleyse Nisa'nın ifadesi yanlıştır.
Altıncı soru. Boş bırakılan yere hangisi gelebilir diyor. Bak burada dram türünden bahsetmiş. Fransız yazar demiş ve Cromwell de bu türün inceliklerini ortaya koymuş demiş. Ders anlatım videolarımızda da söylemiştik. Burada dram türünü ortaya koyan ünlü Fransız yazar kimdi? Victor Hugo idi. Geldim yedinci soruya. Farklı türde bir zarf kullanılmıştır diyor. Size bir şey danışacağım ama beni yanlış anlamanızdan korkuyorum. Nasıl anlamanız? Yanlış anlamanız durum zarfı. Bu konuda ben sizi daha en başından uyarmıştım. Ne zaman uyarmıştım? En başından. Burada zaman zarfı var. Dolu dolu yağan kar bulutunun içinde kayboluyor. Yağan burada fiilimsi. Nasıl yağan? Dolu dolu yağan. Durum zarfı. Ee, sonra utanan çocuk birdenbire ağlamaya başladı. Nasıl ağlamaya başladı? Birdenbire, bu yine e, durum zarfıdır e, baktığımızda. E, şimdi burada bu derslerden de gelip geçip gitmeyi hayal ediyordu. Hayal ediyordu yüklem. Bu derslerden de geçip nasıl hayal ediyordu? Bu derslerden de geçip tatile gitmeyi hayal ediyordu. Bu da durum zarfıdır. Burada sadece B şıkkında zaman zarfı olduğu için cevabımız Bursa. Evet. Şimdi gelelim şu soruya. Hangisi zarftır demiş. Şimdi burada önemli olduğuna çok ne diyordur? Genç yazarların e, tanınması da yapıtlarının geniş okunmasına ödüllerin önemli olduğuna. Olduğuna sözcüğü burada fiilimsi ya. Nasıl olduğuna? Önemli olduğuna. Önemli sözcüğü de fiilimsi yönelik, öyleyse bizi yormadı. Cevap Adana. Verilen ödüldeki verilen sıfat. Her yılda her sıfat. Sadece sözcüğünü nerede görürsek görelim. Edat. Çok ödül. Ödül burada isim olduğuna göre çok da yine sıfattır. Cevabımızın Adana olması gerekiyor. Böylelikle amatördeki ilk testimizi bitirmiş olduk.